iPhone saat uygulaması silindiyse eğer App Store'a İngilizce karşılığı clock yazıyorsunuz ve sağ alttaki arama butonuna basıyorsunuz. Bakın bu clock olan uygulamayı indiriyorsunuz. Aç diyelim. Kabul et ve sürdüre basıyorsunuz. Artık saat uygulaması geri geldi. Bunu dilerseniz en başa doğru çekebilirsiniz. Üzerine basılı tutup şöyle buraya koyalım. Dilerseniz de üzerine basılı tutup şöyle büyüklüğünü değiştirebilirsiniz. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler.